İyi akşamlar arkadaşlar. Arkadaşlar İstanbul İkitelli'de bulunan takiyüddin Mehmet Efendi Medresesi'nin Haşim Mutuş Dershanesi'nden hepinizi saygıyla selamlıyorum. Muhammed, bugünkü dersimiz bir matematik, fizik konferans şeklinde geçecek. Konferans diyorsak bilimsel bir sohbet gibi düşünebilirsin. Başlığımız ne Muhammed?
Ateş olsan cürmün kadar
Devamını biliyor musun?
yer yakarsın.
Yer yakarsın. Şimdi ateş olsan cürmün kadar yer yakarsın. Efendime söyleyeyim cürmün kadar. Biz bunu bugünkü konumuz Muhammed hacim. Hacim. Hacim ben cürüm gibi düşünüyoruz. Hacim arkadaşlar tanımlaması bir cismin ne diyoruz Muhammed? Uzayda, boşlukta, evrende
Yer kapladığı alan.
alan dedin mi olmuyor işte.
İşte.
Hacim metreküp boyutundadır. Metreküp boyu olabilir, yer olabilir.
Kapladığı yer desek.
Kapladığı, işgal ettiği, doldurduğu yer diyebilirsin.
Alanlar desek.
Alan ise alanda sıkıntı var zaten çünkü
Lar desek, lar desek.
yok onu da deme. Alan bir kere şimdi şöyle bir şey var. Alan işte zaten çok seçici bilgiler, bilgiyi ortaya çıkartma sınavlarında, sorularında bu tür yerlerde alan metrekare boyutunda ama vektörel bir büyüklük. Zaten bugünkü dersimiz bu. Alan bir vektördür. Vektördür. Ama hacim skalerdir. Mesela buradan öğrenci göremeyebilir. Yani hacim skaler. Mesela şöyle söyleyebiliriz. Su tüketimi, su faturasına baktığınızda şöyle söyler. Bu ayki sizin su tüketiminiz 8 metreküp. 8 metreküp dendiği anda kimse yön sormaz. Eğer yön sorulduğunda abuk kalıyorsa o bir skaler büyüklüktür. 8 metreküp su tüketmişiz ama ne tarafa diye sormazlar. Hatta sıvıların hacimlerini biz diğer ifadesi neydi Muhammed? Litre. Diyorsun ki işte benzinin litre fiyatına şu kadar zam gel veyahut da bana 10 litre süt getir, süt ver. Ne tarafa diye sorarsan sütçü döver yani. Lan sütün ne tarafı olur mu? Ama alanda yön önemli. Bir tahtanın yüzey alanı. Ama bunun iki tane yüzey alanı var. Hangi tarafa bakan? Bir binanın yüzey alanı. Hangi yöne bakan? Ona göre reklam vereceğiz. Birisi ana caddeye, çarşıya bakıyor. Bir yüzeyde boş tarafa bakıyor. İnsanların az geçtiği yeşil alana bakıyor. Reklam firmaları iki yüzeyi aynı şekilde para vermez ki.
Dolayısıyla zaten daha önceki videolarımızda eksik bıraktıklarımız, arkadaşların dönüş yapmasını beklediğimiz, hatta yanlış yaptığımız şeyler vardı. Bugün onları biraz düzelterek, efendime söyleyeyim, onların üzerine koyarak gideceğiz. Şöyle yapalım. Şurayı bir sileyim ben. Kendime bir yer açayım. Biz hacmi integral ederken, hacmi bulurken şöyle yapmıştık. Dv eşit demiştik. Dx, dy ve dz'yi çarparak biz bu üçlü integral almıştık. Bu integral işlemini yaptıktan sonra, yani kartezyen koordinatlardaki ifadeleri küresel koordinatlara çevirdikten sonra en son integrali aldığımızda son kısımda bir minik bir operasyonla çevirdik. Aslında doğru bir tanımlama değil. Çünkü eğer siz şöyle yapalım. Bir A vektörü ile bir B vektörünü vektörel olarak çarparsan yine ortaya ne çıkıyor Muhammed? Bir vektör çıkar. Ama A vektörü ile bir B vektörünü vektörel olarak skaler çarparsan ne çıkar ortaya? Bu sefer skaler bir büyüklük çıkar. Üzerine vektör işareti koymuyorum.
Çünkü skaler.
Aynen. Bir tane daha çarpım şekli var. A ile B'yi bak arasına hiçbir şey koymadım. Hatta vektör işaretlerini koruyalım. Şimdi biz matematikte, fizikte çarpımı 3 kısma ayırıyoruz. 3 kısmı. Ha, matematik teoride 4. 5. 6. çarpımlar varsa da icat edilmişse de biz fizikçileri, mühendisleri şu anda ilgilendirmiyor.
Bana ne diyorsun?
Bana ne demiyoruz? Tabii geliştirmek bu araya öğrenci ise hepsini eşit kabul eder. Hocam bu da çarpma, bu da çarpma der lise talebesi. Bu araya işaret koymadığım zaman adi çarpımdır. Araya nokta işareti koyduğumda vektörel çarpımdır. Araya çarpı işareti koyduğumda düzeltiyorum. Araya nokta işareti koyduğumda skaler çarpım.
Ha tamam.
Araya vektör işareti koyduğumda nedir? Vektörel çarpım. Biz daha önce bunları dx vektörel çarpım, dy vektörel çarpım, dz şeklinde yapmıştık. Hatta buna katsayılar matrisinin determinant jacobian de denir. Ve sonucu biz hacim olarak bulmuştuk. Halbuki bu yanlış olur. İki vektörün vektörel çarpımı yine bir vektördür. Buradan bir vektör çıktı. Herhangi bir vektör, A vektörü diyelim. A vektörü ile dz'yi İkisini yine vektör yaptığında yine bir vektör çıkar. Ama hacim neydi? Skaler bir büyüklüktü.
Evet.
Dolayısıyla biz derslerimizde buraları eksik bırakmıştık. Arkadaşlardan fark edip bize hangisine?
O zaman oraya eşit değildir koyacak mısın? Skaler büyüktür E. Şey pardon, vektörel büyüktür E.
Tabii canım, tabii canım, tabii. Ha, arkadaşlar tamam. Doğru söylüyorsun. Şimdi peki biz hacmi nasıl ifade edebiliriz? Bunun üzerine pek kafa yormadım. Fakat bizim bir levicivita denilen bir matematikte kullandığımız bir sembol var. Onu yalnız uyarlamadım. Üstüne kafa yormadım. Hacmi ben şu şekilde. Diyelim ki bunun için ne yapalım Muhammed? Bir dikdörtgen prizması çizelim. Benim çizim biliyorsun sen zaten. Evet. Şöyle bir prizma çizdim. Şimdi sen buraya bakarsın. Şimdi bu ayırtlardan birinin uzunluğuna şuna A dersek dikdörtgen prizması. Buraya B, yüksekliğe de C dedim. Bu dikdörtgen prizmasının illa dikdörtgen prizması olması da gerekmiyor. Silindir dolu küre. Bunun hacmini veren ifade aslında bir levicivita sembolü koyuyorum. Bunu da koymayayım ben. Hatta bunu ilk etapta bunu koymayayım. Şöyle koyalım. Biz öğrenci ne diyor biliyor musun Muhammed? Bunun şeyini, hacmini bulurken ne yapıyor? Böyle yapıyor bak. Veyahut da şöyle yapıyor. A çarpı B çarpı C. Bu vektöreldir. Halbuki bu uzunlukları aldın da koordinat sistemi oturtturduğunda bunların hepsi uzunluktur. Bunun sonucu bir vektör çıkar. Bunun sonucu efendime söyleyeyim skaler çıkar. Fakat bu doğru değil. Yani öğrenci bütün çarpmaları aynı kabul. Peki doğrusu nedir? Aslında herhangi bir yüzey alanı, mesela şurayı alabilirsin. Şu yüzey alanı, yani B vektörel çarpım C'nin diğer ayırt ile skaler çarpımıdır. Bu şekilde aslında biz lisede giden öğrenci bu çarpımları hep birbirine eşit kabul ediyoruz ama bu dikkate alırsak bu notasyonu. Peki bunu biraz gene illa böyle olacak. Peki şöyle de olabilir aynı şekilde. Efendime söyleyeyim. A çarpı B vektörel yaptım. A çarpı B vektörel yaptım. Diğeri C. Bunu da yapabilirim. Başka ne yazabilirim? Yine yer değişikliğiyle ne yaptık? A, B yazdık. A, C. A vektörel çarpım C.
çarpı B yapabilirim. Ha, burada bunlar yer değiştirirse eksi işaret al. Komite yani A çarpı C, C çarpı A vektörlerde eşit olmuyor. Şimdi peki biz bunu genellemek istersek acaba levicivita bizi kurtarır mı? O aklıma geldi. Kontrol etmedim ama şuraya bir yazayım bakalım. Daha sonraki zamanlarda şöyle I, J, K olmak üzere, I, J, K olmak üzere ne diyelim biz buna? A, I çarpı B, J, arada da skaler çarpımı C, K şeklinde yazdım. Tabii eğer bunlardan herhangi biri I, J birbirine eşitse, biri mesela X'e I, Y'ye J, Z'ye K dediğimde ve 1, 1 veya X, X olarak bunlar birbirine eşitse levicivita sıfırlıyor zaten ama tabii kontrolünü yapmadım. Bunu bir kontrol eder. Arkadaşlara yanlış bilgi vermeyelim sonra. Ama böyle bir durumu var hacmi. Şimdi devam edelim Muhammed bizim konferansı. Yer açıyorum artık. Bunları söyledikten sonra.
Sanki zamanla yarışır gibi anlatıyorsun.
Yok. Dakika bilgisi ver o zaman.
10 dakika.
Güzel. Şimdi bu yukarıda İmam Gazali dersliğinde yaptığımız derste şöyle bir şey yapmıştık. Onu da biz uydurmuştuk. Nasrettin Hoca bir gün demiş arkadaşlarına, demiş ya bir yemek buldum. Yemek keşfettim. Yeni bir yemek. Demişler ya hocam nasıldı? Nasıl? Yemeğin nasıl? Ben de beğenmedim demiş. Yani sonuçta bir şeyler yapıyorsun. Şöyle demiştik Muhammed, dikkat edersen orada bir küre yapmıştık. R yarıçapı. Yanına bir küp koymuştuk. Evet, şu şekilde. Sonra şöyle bir şey uydurmuştuk. Demiştik ki ya bunun hacmi V eşittir 4 bölü 3 pi R küp. Az önceki integrali hesaplamıştık biz. Ama dx vektörel çarpım dy vektörel çarpım dz'den giderek yapıp sonunda bir topu çevirmiştik çizgiden. Alan hesabıyla. Bunun türevini aldığımızda ne oluyordu Muhammed? Dv bölü dr, R'ye göre türev aldığımızda 3 öne geliyordu. 4 pi r kare. Yani bunun türevi bu kürenin dış yüzeyin alanı veriyordu. Buna uyarladığımızda onu kotaramamıştık değil mi? A bir kenarı. O zaman bunun hacmi A küptü. Doğru mu? Bunun türevini alırsak dv bölü dA'ya göre türev aldığımızda burası ne oldu Muhammed? 3 A kare. Oysa ki bir kübün bir yüzey alanının alanı A kare. 6 tane olduğuna göre 6 A kare. Biz de demiştik ki bu mükemmel bir şey uzayda. Bu da %50 mükemmel. Halbuki burada Bu tanımlamalar doğru değil. Neden söyleyelim? Bunu en güzel nerede görürüz? Bir koordinat ekseni oturtalım bak şu küreye. Merkezledi bunu. Şöyle ve bize doğru. Şimdi Z burası hep X. Normalde siz X, Y diyorsunuz. Bak burası X oluyordu. 3 boyuta geç, X dediğiniz yere Y diyorsunuz. Bize doğru gelen X'tir. Aslında bu X şudur. Şimdi koordinat ekseniyle ifade ettiğinde tamam. Ama bu kübü aynı şekilde bir koordinat ekseni oturtursak bu yanlışımız ortaya çıkar. Şuraya bir koordinat ekseni oturtalım. Yine bu tarafa doğru değil mi? Y, yukarı doğru Z, bana doğru X. Şimdi sen burada tam uzunluğu R kabul etme, yarı uzunluğu R kabul ettin. Buradaki tam kenar. Aslında senin şu uzunluğun, bak şu uzunluğun A kabul edersen buna göre de A bölü 2'dir aslında. Değil mi? Bak burası 2A olur. Şimdi burası. Burayı A kabul ettiğinde şu yarı uzunluk değil mi? A. Yine burası A, burası A olmak üzere. Senin efendime şurayı siliyorum. Senin şurayı siliyorum. Muhammed bu kübün orijini şurası A ise doğru mu? Burası 2A olur. Benim hacmim ne oldu şimdi? Benim hacmim şimdi ne oldu? Bak benim hacmim şimdi ne oldu? 2A'nın kübü oldu değil mi? Yani 8A küp oldu, doğru mu? 8A küp oldu. Aynı şekilde bak o zaman bunun yüzey alanı, şuranın yüzey alanı ne olur? Yani bunu orijine oturtturdum. A oldu. Bu onun 8 katı oldu. O zaman bir de türev al bakalım. Dv bölü A'ya göre. Çünkü bak yarı uzunluğa göre türev aldık. A'ya göre. Dv bölü dA dersek burası 8A kare olur. Silindir içinde geçer. Bir de silindirde gösterelim. Silindirimizi nereye sığdırabiliriz? Şuraya sığdırmaya çalışayım. Silindir üzerinden gösterirsek ne demek istediğimiz biraz daha güzel anlaşılıyor. Şöyle yapalım. Burası tamam. Hatta ortaya da bir nokta gösterelim. Evet, silindirik koordinatlar. Çünkü biz bu astronomide de biz bunları kullanacağız. Evet, şunları yaptık. Y idi. Ben hep bunları hep karıştırmışımdır geçmişte. Z, X. Şimdi biraz X'i biraz daha aşağı yapabilirim. Şimdi Muhammed, bu uzunluk yarıçap, doğru mu? R. Biz silindirin yüksekliğini H alıyoruz ama biz burada işlemlerde yarı yüksekliği H alıyorum. Benim bu silindirimin hacmi ne olur? Silindirimin hacmi V eşittir.
Şöyle diskin yüzeyi yarıçap R olduğuna göre pi r kare çarpı h bir daha h 2h. 2h olur.
Yarı yarıya azalır öyle yarım alırsan.
Ha, yani hacmin türevini aldığımda yüzey, silindirin yüzey alanını vermesi için efendime söyleyeyim böyle operasyon yapmam lazım. Çünkü oradaki çeviri ilk yaptığımızda doğru. Şimdi burası ne oldu Muhammed? Bak. Gelelim mevzuya. Biz kübün bir kere türevini aldık R'ye göre. İkinci kez türevini alıyoruz. Sonra bir daha aslında aynı R değil türev aldığımız. Hep boyutlarına göre. Diyelim ki bir tanesini X boyutunda R'ye göre türetiyoruz. Daha sonrakini Y boyutunda, sonrakini Z boyutunda. Şimdi V'yi türetelim. Bak gel. Birinci türevini alalım. dV bölü dr. Bir kere R'ye göre türetebiliyorum. Nedir bu? Bakalım nedir bu? 2 pi r değil mi? Öne geldi. 2 pi r çarpı 2h. Bir kere daha R'ye göre türev alabilirim. Çünkü bak burası. Ama üçüncü kez alamam. Üçüncü kez türevi neye göre almam lazım? Dv bölü dh'a göre. Diğer o ayırta göre türevini almam lazım. Bu bize nerede lazım olur? Elektromanyetik teoride birçok şeyde lazım olacaktır. Mesela tam merkeze bir güneş veyahut da bir radyoaktif bir madde koyduğumuzda belli zaman sonra bu yüzeyden geçecek toplam akı ışıma miktarını hesaplarken bu yüzeyi kullanabiliriz. Buraya da koyduğumda bu şekilde kullanırım. Ama şöyle bir durum var. Bu da kalsın. Getirelim buraya koyalım. Şimdi toplam yüzeyi üzerindeki akıyı hesaplarken mesela bu noktaya varan ne diyelim ışık fotonu veya radyoaktif madde varmışken henüz buradaki daha oraya varmamış olabilir. Dolayısıyla integral aldığımda, toplam aldığımda belli bir zamana göre bu yüzeye düşen toplamdaki akı miktarını bulmam için şu integralin yeteri kadar zaman geçirmesi lazım. Uzun süre olması lazım. Bu yüzeye düşen, mesela şu noktaya düştüğü T anında düştüyse foton Muhammed, şu noktaya T anında düşmez. Daha fazla yol alıyor değil mi? Bu noktaya yine düşmez. Eğer silindirim daha kısaysa, ver bakalım şunun gibi şöyle bir bodur silindirse, böyle bir şeyse yan Daha da ince olabilir. CD şeklinde. Taban ve tavana ışımalar çok erken varırken yanallara biraz zaman farkıyla gelecektir. Nerede lazım olur? Nasrettin Hoca'nın dediği gibi onu ben de bilmiyorum. Şimdi silindirin yüzeyini bir de onu söyleyip öyle kapatalım dersimizi. Nereye? Şurayı mı temizleyelim? Burayı silelim.
Fark etmez.
Muhammed, bu silindirin toplam dış yüzey bir üst tabanı var, bir alt tabanı var. Zaten üst ve alt nedir? S üst diyelim. Pi R karedir. Doğru mu? Üst alt nedir? O da S alt pi R karedir. Peki yan yüzey nedir? Yan yüzey. Eğer bu silindir bir makasla kesersen şöyle bir şey çıkar. Bir dikdörtgen çıkar. Şurası. Şu H uzunluğu çıkar. Doğru mu? Şurası açtığımız zaman ne olacak Muhammed? Şunun çevresi kadar açmış oluruz. Doğru mu?
Hı hı.
Dolayısıyla burası da 2 pi r çıkar. Yanal yüzey, silindirin yanal yüzeyi de silindir yan yüzey mi diyelim? 2 pi r h. 2 pi r çarpı h. Aslında bak bir şeyler bir şeyleri çağrıştırıyor. Efendime söyleyeyim. Hatta burada en güzeli H'ı R cinsinden alınabiliyor. H eşittir R aldığında. Halbuki H şu yarı uzunluk değil mi? H, R, burası da H. Dolayısıyla benim silindirimin yüksekliği aslında buradan 2H gelmesi lazım. Ben burayı tek H mı yaptım? Burasının aslında 2H gelmesi lazım. Muhammed, şimdilik bu kadar yeter. Daha önceki derslerimizde birkaç yerde eksik ve noksan bıraktık. Anlatım bozukluğu da giriyor galiba, eksik ve noksan aynı. Sorun var mı?
Yok.
Benim de söyleyeceklerim bu kadar. Herkese iyi akşamlar.